Arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World oynuyoruz. Uzun zamandır oynamıyoruz. Birkaç gün oldu. Şimdi biraz Toca Life oynayalım dedim. Hep PKXD bıktıktır. Bıkmışızdır yani. Şimdi karakterlerimi çıkarıyorum. Şimdi bizim karakterlerimiz sanırım aşağı katta. Evet, aşağı katta. Yok, asansördelermiş. Arkadaşlar biliyorsunuzdur. Bu ikisi çocuk. Bu baba, bu anne. Şimdi 3, 2, 1 başladık. Anne, baba. Efendim kızlar. Birazcık karnımız acıktı. Markete gidelim, marketten yemek bir şeyler alalım. Tamam. Hadi, ben zaten hazırım. Markete gitmeyi düşünüyorum. Biz de hazırız. İyi peki, hadi o zaman gidelim. Evet, geldik kızlar. Hadi. Gelin çıkalım hadi. Canım gelsene be. Geliyorum. Hadi bakalım gidelim. Gidelim de gidelim. Evet, geldik kızlar. Hadi bakalım gelin. Gelin bakalım kızlar. Tamam anne. Market burası. Şuradan bir araba veya torba alalım kızlar. Tamam. Şuradan sepet alabilir miyiz? Alın buyurun. Teşekkürler. Şuradan parayı çıkartsana. Kart ver içinden. Bizim kart yanımızda değil ama yatırıyor bazen. Anne. Ne? Hayvan alalım. Pet alalım kendimize. Kızlar şimdi ev hayvanı nereden çıktı? Lütfen. Kızlar ne alaka şimdi hayvan? Ama biz evimizde hayvanımız olsun istiyorduk. Kızlar delirtmeyin beni. Hadi kızım. Gidin bakın siz hayvanlara. Belki alırız. Yaşasın. Belki dedim kızlar. Boşuna sevinmeyin. Belki alacağız. Tamam. Kaybolmayın bir yere. Tamam. Ne alacaktık biz? Kafamız karıştı çocuk. Hani evde şampuan yok. <coughs> Şampuan alalım. Başka ne alabiliriz? <coughs> Şunlardan çocuklar çok seviyor. 2 tane alalım.
Şunu da koyalım. Hı. Bugün sıkı bir alışveriş yapalım. Kızlara pizza alalım. Biz oruçluyuz. Kızlar nedense oruç tutmuyor yani. Onların da oruç tutması gerekiyor ama. Bu yaşta oruç tutulur canım ya. Haklısın. Tutulmayabilir. Cipsten alalım. Ay neyse, bir tadına bakıverdim. Şundan bir tane alalım lazım. Çocukların istediği kitap alalım. Havuç lazım akşama. Çocuklar havuca bayılıyor hem. Havuçlar onlara olsun bari. Dolaptan. Çocuklar hangi sütü istiyorsunuz? <coughs> Çilek ye. Tamam. İyi, neyse. <clears throat> Şuradan peynir de alalım. Şu tahin neyse. Tamam mı biz sanırım. Hadi gidelim. Ne kadar? 81 TL. Kaç? 81. 81. Tamam. Peki. Kabul. Öderiz biz o parayı zaten. Ödemeyeceğiz diye bir şey yok zaten. Hayır, 81 mi? Ay ne 81'i, kaç milyardan yapmışsınız? 881 TL. Tamam. Buyurun, cüzdandaki bütün para 881 TL. Ekle şuraya paraları. Hı. Tamam, sağ olun, iyi günler. Günler, yine bekleriz. Geliriz geliriz. Ve dolabın kapağını kapamışız. Kızlar, aldınız mı istediğiniz hayvanı? Hayvan mı alacaktık biz? Kızlar siz hayvan mı istiyorsunuz illa? Evet. Hangisi? Şu minnak kedi. Al bakalım küçük hanım, sevdiyseniz. Alsınlar bence ya. Ucuz zaten. Kaç para? En az 521. Oha. Bir hayvan o kadar mı ediyor? Efendim. O kadar bizde. Peki. <coughs> Biz onu alalım. Gel bakalım. Kızlar, kızım sen şunu tut. Ben size birer tane de oyuncak alayım. Sıkı bir alışveriş yapıyoruz. <coughs> Şunu alalım, süper kız. Bunları çok istiyorlardı. <coughs> Evet kızlar, size hediye oyuncaklar da aldım. Sürpriz ama. Bunları da artık evde açarsınız. Evde niyeymiş? İşte evde kızlar. Sinirimi bozmayın. Pekala. Pekala, pekala, pekala. Aman neyse ya. Evet, hadi gidiyoruz. Hemen mi? Nasıl? Ya burada mı yatacağız yavrum? Doğru. Hadi gidelim. Al şu oyuncağı da sen. Hadi gidiyoruz. Bu kadar mı alışveriş? Ha, bu kadar. Hadi. Hadi gidiyoruz. Geldik kızlar. Bir de kıyafet alalım biraz. Kıyafete ihtiyacım var. Ben alıp geliyorum. Ha, şu çantadan çok istiyordum. Bunu alacağım. Bir de şöyle biraz şöyle elbise lazım bana. Ay bu çok güzel. Bunun fiyatı ne kadar? 221 TL. Sağ olun. Ben bunu alayım o zaman. Ucuzmuş. Ben şu elbiseyi alabilir miyim? Bir de elbiseyle şu çanta. Biraz daha bir şey alabilirsiniz isterseniz. İndirimimiz var. 3 tane şey alana 20 TL indirim. Yok, sağ olun. İsterseniz tutucu alabilirsiniz. Hayır, güzelmiş aslında. Tamam, alayım. Tamam. 321 TL. Sağ olun. Şunu da alayım, takayım bari. Evet, hadi bakalım biz gidelim. Kızlar bakayım şunu. Aferin. Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.